İyi akşamlar. Bugün de organize sanayi bölgesi ve serbest bölge ile ilgili e, konuşacağız. Aslında baktığınızda Kayseri ülkemizde en çok ihracat yapan onuncu ilken maalesef şu anda on ikincilik sırasına kadar da düştü. Tabii bu düşüşün birçok nedeni var. Bunlardan en önemlisi organize sanayimizin ve serbest bölgemizin dokuz yüz metrelik tren hattına bağlanmasını on yıldır yapamadılar. Bir de birçok defa söz verdiler ama yapamadılar. Hala serbest bölgede bir lojistik merkez oluşturulamadı. Bakın birkaç rakamla örnek vereyim. Bir kamyon, bir tır yirmi beş ton civarında malzeme taşırken bir tren vagonu yüz yirmi ton taşıyabiliyor. Aynı zamanda yakıt maliyeti ki bugünlerde biliyorsunuz habire yakıtlara da zam üstüne zam geliyor. Tren taşımacılığı yüzde elli daha maliyeti düşürüyor. dokuz yüz metrelik bir hattı hala çözemeyen, Mersin Limanı'na gerek O S B'mizi gerek İncesu O S B'mizi bağlayamayan, serbest bölgemizi bağlayamayan bir hükümetle ve şehrimizi yöneten A K P iktidarıyla ve belediye başkanlarının sözlerine rağmen hala yapılamadı. Organize sanayinin seçimleriyle ilgileneceğinize bir an önce bu ulaşımı nasıl sağlarız, sanayicimizi maliyetini nasıl düşürürüz, Mersin'e en yakın limana nasıl tren hattıyla en hızlı ve maliyeti düşük şekilde insanlar, fabrikacılarımız, sanayicilerimiz ulaşır? Bunlarla uğraşsanız ama bunlarla asla uğraşmıyorlar. Kayseri sanayisi aslında yüzde doksan ihracat yapıyor ama bu söylediğimiz olaylardan dolayı maalesef birçok ilin gerisinde kaldık. Kayseri sanayisi can çekiyor, can çekişiyor. Bunun da tek müsebbibi bu hükümet. İyi akşamlar.